Şu kayayı çıkaramadım. Dağ gibi güçlüyüm çünkü ben bir dağım. Nereye gidersem orası Malphite. Orası da ben, burası da ben. Başımda kar, ayaklarımda yağmur. Kaya gibi sağlamım. Gidecek tek yer aşağı. Temelleri kendimle attım. Ben toprağım. Burası benim dağım. Yer yerinden oynayacak. Buraya gideceğim. Bir ayak, iki ayak. Vadiden aşağı. İşte kaya geliyor. Merhaba ufaklık. Taş hep kazanır. Bum bum bum. Nereye gidersem orası Malphite.
Zaten başka şeye yer kalmaz ki.
Bu kız beni hep yeniyor. Güçlerini öğrenmeliyim.
Arada sırada makas seçersen yenersin.
Kaya kaydıran, minik büyücü, kızak.
<laughs> Bana Talia desen de olur Malphite. En sevdiğim konuşan dağ gelmiş.
Hani, nerede? Yıkarım onu. Ayaklarım çok uzakta çünkü uzunum.
Ayrıca çok çok şekersin.
Ya gibi.
Hık demiş uçurumundan düşmüş.
Baba, dağ kadar büyük.
Dağdan daha güçlü. Hah, unutmamışsın taşkın.
Baba!
Merhaba minik taş.
Başımda kar, ayaklarımda yağmur.
Ah, umarım hep böyle kalırsın. Doruk sabahları kolay ayılamaz. Eyvah, Doruk'un canı sıkkın. Tanıyorum galiba. Sarp da geldi. Minik ayakları için kayaları oydular. Burada durup o manzaraya bak diyorlar. Mavi tıpkı bana benziyor ama küçük ve daha mavi. Ben de aynı şeyi düşünüyordum mavi. Bir keresinde bana da yıldız çarpmıştı. Malphite olmak için güzel bir gün. Taş kazandı. Taş hep kazanır.
Ne kadar hızlı oldu. Hmm, hiç hoşuma gitmedi. Tekrar deneyeceğiz çünkü inatçıyım. Üşüyorum. Ah, deprem. Esneme yaparak hazırlanayım. Ben Malphite. Hı. Kaçmasana. Sabit dur. Pardon. <laughs> Gıdıklanıyorum. Sorun değil, bir yere gitmiyorum. Ses, ses, ses. Benim de acelem yok zaten.
Buraya gelmemiş miydim ben? Şimdi miydi? Dün mü? Yakında mı? Beni buraya tüm yollar getirdi. Hmm, hangi zamandayım acaba? Zaman akıyor, kum gibi. İkatya'yı kurtarmak bana düşer. Yol hiçbir zaman değişmez. Parlak bir gelecek. Böyle olacağını biliyordum. Geçmiş, bugün, gelecek, hepsi elimde. Zaman kimseyi beklemez, ben hariç. Derhal acele et. Çabuk bir saniye. Nedir? Ne var? Yine mi sen? Yine mi ben? Nereye gidiyorsun? Unuttum biliyor musun? Demek ki önemsizmiş. Aa, zaman açmazı. Başka bir zamanda dost olabilirdik.
Zaman büyüsü geçmişi düzeltemiyorsa değersiz.
Yine de geleceğe umut olabilir. Kış bile sonsuza kadar sürmez Lissandra.
Ben ebediyim, kış ne dersem onu yapar. Seninki gibi bir gücüm olsa böyle harcamazdım.
Bu güç sende olsa yapacaklarını çok iyi biliyorum.
Geleceği gördün, yazgı nasıl değiştirilir ki?
Ha, İkatya'yı nasıl kurtaracağımı bile bulamadım. Yurdumu sadece ben kurtarabilirim.
Güçlerimiz hem lütuf hem de bir yük.
Her şeyden çok sabırlı olmalıyız.
Görevimiz beklemek ve gözlemek.
Örnekleri dikkatli taşı. Önemli bir görevin var. Yararlı bir şey buldun mu? Zaman ilerliyor. Onlar da. Sallanma, işimiz çok. Küçücükler ama potansiyelleri büyük. Tehlike varsa ortadan kaldır. Ne gördün? Ne seziyorsun? Yozlaşmaya geçit vermemeliyiz. Katya'dan kalanları muhafaza ediyor. En zarif aygıtlarımızdan. Eski bir İkatya tasarımı. Bayılırım. Hiç ilerleme kaydettiniz mi?
Örneğin kromoforları doku bozulumunu önlüyor. Aa, bu neymiş? Kızdırma.
Temkinli olun. Aceleye gerek yok. Hmm, hangi zamandayım acaba?
Zamanı harcayacaksan kontrol etmenin anlamı ne? Vakit harcıyoruz. İkatya yardım istiyor.
Plan yapmak vakit kaybı değildir. Olanları geri alabilirsek.
Alabiliriz zaman bekçisi. Göstereyim. Bunun üzerinde çalışıyordum. Tam olmadı. Ama bak.
Tahminlerin doğruysa geleceğimiz parlak. Bilgiden başka şeyler de edinmişsin bakıyorum.
Kıyamet karşısında her olanağı değerlendirdim. Hadi bekçi, kaybedecek vakit yok.
Unutma, plan yapmak vakit kaybı değildir. Ah, Katya. Bekle, zaman hepimizin öğretmeni. <laughs> Başka ne olacaktı? Düşündüğüm çıktı. Öyle olduğunu hatırlamıyorum. Hmm. Tüh, benim bile zamanım dolar. Zaman aslında bir yanılsama değil maalesef. Yine mi zamanı durdurdum? Tüh, zaman tükeniyor. Tik tak.
Unutmak için değil, hatırlamak için dans ediyorum. İhtiyaç duydukları lidere dönüşmeliyim. Düştükleri yerden özgürlük filizlenecek. Zaaf göstermemeliyim. Her bıçak, her adım yerinde. Savaş davullarıyla dans ederken kalplerimiz bir atıyor. Yürüyün! Bugün vatanımızı geri alacağız. Atalarımızı unutmayın. Onların onuruna savaşın. İlk diyarda doğduk ve burayı sonuna kadar savunacağız. Etrafımda toplanın. Beni takip edin. İlk diyar için savaşalım. Favoriler, yerlerinize. Savaş duruşu. Duruşuna dikkat et. Yerine geç. Ters ayaktasın. Git işgalci. Ritmin bozuk. Kaybedilen her dost kalbimi yaralıyor.
Liderler kayıpların getirdiği zaferi görür. Shurima'nın mirası yıkılmayacak.
Yonyalılar da atalarını asla unutmaz. Bize katıl Prens Jarvan. Yanımızda dans et.
Dans etmekle pek aram yoktur doğrusu. Ailecek böyleyiz. Noxus halkına yaptıklarının bedelini ödeyecek.
Evet Demasya Prensi. Ödeteceğiz.
Ben İonya'nın sesiyim.
O zaman söyle, bu savaş bitecek mi?
Ne pahasına olursa olsun İonya'ya barış gelecek.
Çok kayıp verdik. Yüreğim yanıyor.
Hayat varsa umut da var.
Kalbimizdeki umut sönmeyecek bilgelik ateşi. Ailem, Onları gördünüz mü?
Akıbetle masumiyet arasında sürükleniyorlar.
Keder omuzlarında yük, huzuru ölümde bulabilirsin.
Daha değil Nasus. Görevlerim bitmedi ki.
Gölgelere teslim ol.
Noxus'un zorbalığı aramızda bağ kurdu zaten.
İki dünya tek denge.
Denge bu katliama nasıl izin veriyor?
Denge dikkatli bir göz ister.
İonya'da cesur yürekler ve becerikli eller istiyor.
Savaş sanatını bilmek savaşçıyı önder yapar.
Sanat güzellik getirir, savaş yok eder.
Emir verildi.
Emirler uğruna ölmeye hazır mısın Noxuslu?
Ben Noxus'un eliyim.
Seni de kesip atmalı.
Eğlence başladı.
Çaklaban kasaptan iyidir herhalde. Tek dürüst Noxuslu, ölü Noxusludur.
<laughs> Sonunda anlamaya başladın.
Gerçek bir lider halkıyla omuz omuza savaşır.
Ne kadar da onurlu ve naif.
Karşıma çık, düzenbaz.
Sabret tatlım. Yalnızca aptallar acele eder. Hiç yalan söyler miyim?
Sadece nefes aldığın her saniye.
Şehirleri yerle bir olurken ne kadar direnebilirler?
Şevkimizi asla kıramayacaksın.
Umutları moloz altında kaldı.
Ne cüretle bu toprakları kirletirsin? Noxuslular kıyılarımızda.
Bu toprakları dize getir. Noxus'u ellerimle yücelteceğim.
Biz de kılıçlarımızla yıkacağız.
Sadakat fetihle gelir.
Senin gibi tiranlara asla boyun eğmeyeceğiz.
Düşmanlarımız yaklaşıyor. Ellerim titriyor.
O zaman ellerimi tut. Onlarla birlikte yüzleşelim.
Kalbim çarpıyor. Ya düşersem?
Seni tutmak için buradayım.
Burada bizi nasıl dehşetler bekliyor?
Ne olursa olsun birlikteyiz. Minik çiçek. Keşke sana silah yerine ipek şeritler verebilseydim.
Yanımda dur, bana yeter.
Dansınız için hangi şarkıyı çalalım?
Innavori marşı çalın. Hatırladığınız dizelerde olur.
Düşman renkli kıyılara yaklaşıyor.
Kaybettiklerimizin marşını çalın. Mücadeleyi görsünler.
Düşman süzülen tepelere vardı.
Bırakın gelsinler. Kılıçlarımızla tanışırlar. Omuzlar düz, kılıçlar keskin, adımlar sağlam.
Merak etme, bu dansı yüz kere yaptım.
Su ve gölgenin lütfu üzerinde olsun.
Bugünlerde hiçbir yardıma hayır diyemem.
Kürekle, tırpanla veya mızrakla savaşacağız.
Esaretin bir söğüdün kökleri kadar sağlam.
Nesillerdir bu toprağı işliyoruz. Gidemem.
Şimdilik geri çekilelim. Döneceğiz, söz. Çocukken Placidium'daki bahar dansını izlerdim. Senin cesaretin sayesinde savaşa katıldım. Aramıza tehlikeli bir zamanda katıldın anlatıcı.
Bu da unutmamamız gereken bir hikaye.
Görevleri unutma.
Masumları öldürüp yuvaları yıkmak mı?
İmparatorluk için.
Bu yaşta bu kötülük.
Fetih için, imparatorluk için.
Ne iğrençlik.
Hedef göründü.
Bu kıyıları terk edin.
İmparatorluk savaşla yücelecek.
Direniş gün be gün yücelecek.
Topraklarını fethet. Hepsini göm.
Topraklar halkını tanır. Sana boyun eğmez. Makinelerinizden çıkın korkak Noxuslular. Ama her neredeysen bu tarafa bakma. Bize kendi toprağımızla mı saldırıyorsunuz? Ölüm makinelerine burada yer yok. Hareketli ovalarımızı bunlarla kirlettiniz. Noxuslular dokundukları her şeyi bozuyor. Bu zavallı yaratıklara ne yapmışlar böyle? Bir el daha kesildi. Güçlüler de düşer. Tehditleri lafta kaldı. Sonunda sustu. Ölümü aldatamazsın. Gerçek olanı buldum. Ölüm çirkin ama gerçektir. Affedilmeyeceksin. Geçmişinden kaçamadın. Leşini kargalarına bırakın. Yetersiz bir ceza. Acele et, işaretimizi bekliyorlar. Adım vur, sol adım vur, sağ adım vur, dön. Ritmini kaçırdı. Başarmak zorundayım. Yurdum. Ama... Burayı terk edin ve asla dönmeyin işgalciler. Yuvamız ve atalarımız tekrar güvende. Ben yaşadıkça bu iş bitmez. Kaybettiklerimizi toplayın. Fedakarlıklarını anacağız. Bu sonumuz olmayacak.